Bizi yeni izleyenler, kanalımıza yeni gelenler için biz oyunlar ve filmler hakkında nasıl yapılır videoları çekiyoruz.
Evet.
Kadir Demirden, Kabus 22 oyununun yapımcısı. Bayağı 80 videomuz oldu artık toplamda.
Evet.
Şimdi de sana şeyi sormak istiyorum. Her şeyden tam olarak buraya geldiğinde haberin oluyor. <laughs>
<laughs> Ne soracağım ben de merak ediyorum ben.
Ben oyun oynayamıyorum artık diyorsun mesela senelerdir.
Evet.
Çünkü bir anda Matrix'in kodları gibi yukarıdan aşağıya oradan bilmem ne ışığı var.
Evet.
Burada işte occlusion çok açmışlar. Burada şöyle bir animasyon kullanmışlar. Burada şöyle bir hata var diye gözlerim bunlara bakıyor ve artık hani evet.
Evet. Oyunun içine giremiyorum. Oynamıyorum demeyeyim de içine giremiyorum oyunun yani.
Yani oynarsın tabii ki, basarsın bir şey olur ama hani oyunmuş gibi kendimi kaptıramıyorum diyorsun.
Etkilemiyor beni. Evet. Evet. Meslek hastalığı sadece. <laughs>
<laughs> Evet. Yani bilmenin laneti gibi bir şey yani.
Evet. Evet sadece.
Bir de ayrıyetten şimdi sana bir soru sorulduğunda bunu nereden anlatayım şimdi, nereden başlayayım diyorsun ya.
Evet.
<laughs> Bunun ikisini seninle bir konuşalım. Neden böyle oluyor yani?
Tamam. Konuşalım. Şimdi şöyle bir şey oluyor sadece insan kafasında. Sen bir işle uğraştığın zaman ve onun alt dallarıyla da uğraşmaya başlayınca, bu da Türkiye'de benim başıma geldi. Çünkü ben bir şeyin diyorum ya sana, çok farklı yerleriyle uğraşmak zorunda kaldım hayatım boyunca. Onu da öğreneyim, bunu da öğreneyim, şu neymiş, bunun altında ne varmış, bu nasıl çıkmış filan diye gidince bir süre sonra şöyle bir şey oluyor. Oyundaki bütün sistemi anlamaya başlıyorsun. O bütün sistem kafanda böyle tık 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 Lego parçası gibi işlemeye başlıyor. <laughs> Sen onun altında dönen teknolojiyi, hangi programların kullanıldığını, neden öyle bir çözüm üretildiğini, niye yapımcının orada kaçtığını, development'ı kıstığını, nasıl bir oyundan araklama yaptığını filan hepsini anlamaya başlıyorsun.
Evet.
Bu sefer bunların hepsini bilince oyunu alıp oynamaya başladığında sen diğer o amatör oyun oynayıcısının hissine ulaşamıyorsun, onu yakalayamıyorsun, anladın mı?
Evet. Evet. Evet.
Şimdi sen oyun oynarken bir keyif alıyorsun, o oyunun içine giriyorsun ya, ben onu yaşayamıyorum şu anda.
Hı hı.
Çünkü benim kafam sürekli modeldeki LOD yapıları, üzerindeki texture'ların nasıl açıldığı, UV'lerde hata var mı yok mu, terrain nasıl boyanmış, terrain nasıl yapılmış, karakter animasyonda da riglerinde sorun var mı, face motion capture nasıl çözülmüş, anladın mı?
Hı hı.
Oyundaki o kod sistemindeki yapay zeka nasıl çalışıyor, kaç tane aksiyon yazmışlar, hareketleri aksiyonlara bağlarken işte atıyorum locomotion mu kullanılmış, advanced locomotion mu kullanılmış, hangi teknikle yapılmış gibi gibi kafam böyle gidiyor böyle sürekli oyun oynarken, anladın mı?
Hı hı. <laughs> Evet. Evet.
O zaman da oyunu oynayamıyorum.
Aynen öyle.
Yani anlattığı şeye çok böyle adapte olamıyorum oyunun.
Evet.
Böyle bir şey oluyor. İnsan bildikçe hani bakışın, olayı yorumlama şeklin değişiyor. Çünkü normal bir oyun oynayıcısının hiç dikkat etmeyeceği, onun hiç göremeyeceği şeyleri görüyorsun sen.
Hı hı.
Bunları görmenin avantajı da oluyor, dezavantajı da oluyor. Dezavantajı dediğin gibi oluyor. Oyuna adapte olamıyorsun.
Hı hı.
Yani oyunun o çocukken aldığım zevki alamıyorum şimdi mesela oyunlardan.
Evet.
Ne yendim be diyemiyorsun mesela.
Heh, diyemiyorum.
Evet.
Aynen öyle. Öyle bir şey oluyor. Ama şöyle de bir şey oluyor. Sen bu sefer bir oyunu ölçerken şunu fark ediyorsun. O adamın o işle ne kadar manyakça kafa yaptığını, yaktığını direkt bakıp anlayabiliyorsun.
Evet.
Hiçbir kullanıcı bunu anlayamaz. Anladın mı? Ben size mesela sahne sahne bazen gösteriyorum ki bak böyle buraya dikkat edin.
Aynen.
Manyakça bir yer burası diyorum.
Evet.
Aslında normal gözüküyor değil mi orası?
Aynen öyle.
Ama yapımı çok zor mesela. Bunu biliyorsun sen.
Mesela işte en son şeyde gördük. Ghost of Tsushima'da.
Hı hı.
Yani hiçbir loot animasyonu yok.
Hı hı.
Ondan sonra Mafia'nın işte son Definitive Edition'ında Mafia 1'in hani herhangi bir loot animasyonu yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya nasıl oluyor diyorum hani şimdi Last of Us 2'yi görünce orada her şeyde işte kapıyı tutuyor, kolunu çekiyor.
Hı hı.
Elinde bir silah varken ateş ediyorsun. Mermisi bitiyor, silahı değiştiriyorsun. Bunu ilk önce alıyor, çantaya koyuyor. Sonra bu eliyle alıyor, çıkartıyor. Tekrar yerleştiriyor, ateş ediyor. E şimdi bunların hepsini görmeye başlıyorsun bir yerden sonra.
Evet.
O da dediğin gibi artık şimdi oyun oynarken veya herhangi bir oyun videosunu izlesem bile onlara dikkat ediyorum.
Tabii dikkat ediyorsun.
Yani bizde bile başladı yani bu.
Tabii kaç sene oldu beraberiz.
Evet. Tabii.
Artık benle oyun oynuyorsunuz.
<laughs> Evet.
Ben de anlatıyorum. Böyle böyle bak sadece şurasının teknolojisi böyle böyle yapılıyor bu iş falan filan dedim.
Aynen öyle.
Sen şimdi zoru görmeye başladı yavaş yavaş kafan.
Hı hı. Evet.
Hani bak bunu yapmak çok zor biliyorsun sen artık.
Hı hı. Hı hı.
Bunu yapmak daha basit.
Evet.
Development'ta nereden kaçmış adam hemen fark ediyorsun. Tık yakalıyor kafan.
Aynen öyle.
Bak buradan development'tan kaçmışlar.
Evet. Hı hı.
Şurada hiç girmemişler bu işe.
Evet.
Mesela atalım Ghost of Tsushima'daki kamera. Millet şikayetçi.
Kamera evet.
Neden?
Çünkü hı hı.
Kimse neden olduğunu söyleyemiyor dikkat edersen. Ya kamera kötü diyor. Niye kötü abi?
Çünkü duvarların içine giriyor. Sen tünele girdiğinde senden sonra böyle hani şeydeki gibi gelmiyor.
Tamam, bu görsel açıklama bak. Bu görsel açıklama.
Ha tamam.
Mantıksal açıklaması şu. Kameradaki tüm kontrolü player'e vermiş adam. Böylece kamera hiçbir kod yazmamış.
Hmm.
Sadece seni belli bir mesafeden takip ediyor. Bir de çok özel durumlarda bazı trigger'lar koymuşlar. Orada kamera aşağı iniyor, yukarı çıkıyor. Onun için kamera hiçbir şey yapmıyor.
Evet o kadar.
Şimdi kameranın hiçbir şey yapmaması durumu çok tehlikeli bir durumdur sadece. Her yerden çünkü geçip gidebilir. Anladın mı ne demek istediğimi?
Evet aynen de öyle oluyor zaten.
Şimdi senin bunun için peki ne yapman gerekiyor? Bunu bilelim şimdi.
Hı hı.
Bizim kamera objesi yazmamız gerekiyor oyuna bir.
Hı
Kamera objesi ne demek? Kameranın etkileşime gireceği, player'ın göremediği, sadece oyun yapımcısının yerleştirdiği bazı mantıksal 3 boyutlu objelerin olması gerekiyor. Kamera bunlara geldiği zaman atıyorum açısını değiştirecek, zoom çekecek, anladın mı?
hı. Hı.
Yukarı kalkacak, aşağı inecek. Yani kameranın üzerine bir AI yazman gerekiyor.
Evet.
Ama bu kameranın üzerine yazacağın AI çok tehlikeli bir şey sadece. Çünkü oyuncu öyle bir kör noktada, öyle bir harekete geçer ki mesela tam duvarın köşesinde yaklaşır.
Hı hı.
Sen şöyle bir kod yazdığını düşün.
Kamera yukarı doğru çıksın duvara geldiği zaman adam.
Hı hı. Evet.
Oraya da bir trigger obje koydun.
Third person bir oyundan bahsediyoruz.
Third person bir oyun. Kamera ve ışın attırdın. Kamera ışın attı geldi. Yaklaşıyorum duvara. Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Sen de şöyle dedin. Bir if else çaktın oraya. Dedin ki abi şu mesafeden sonra kamera şöyle bir yukarı doğru çıksın.
Evet.
Z'si şu kadar yükselsin. Panı da böyle aşağı doğru insin diye bir kod yazdın.
Evet.
Bak ne kadar güzel bir çözüm yaptın. Adam duvara geldiğinde kamera yukarı doğru kalktı.
God of War'da böyle mesela. Hı hı.
Adam duvardan çıkınca pozisyon yaklaştı ve arkaya düştü.
Tekrar geliyor.
Bunu yazdım. Dedin şimdi bütün aslında her şey çözülmüş gibi oldu değil mi? <laughs> Peki abi ya duvar alçaksa veya onun tam üstünde bir raf varsa ve o rafın oraya kadar gelse kamera ne yapacak?
Hmm.
Ne olacak? O rafın içinden geçecek ve sen orada durduğun zaman o rafın içinde kaldığı için kamera ne karakteri gösterebilecek ne bir şey gösterebilecek.
Evet. Simsiyah bir yerde kaldı.
Birinci şey bu. Bak hemen aklıma gelen hatayı söylüyorum.
Evet.
Bu olacak.
Evet, evet.
Sen bu kodu yazarsan bu olacak.
Evet.
Demek ki senin ne yapman gerekiyormuş? Bir de yukarı doğru bir ışın atman gerekiyormuş değil mi?
Hmm.
Bak şimdi gidiyor artık. Şimdi yukarı doğru ışın attın ya.
Evet, evet.
Şimdi bir de öne doğru atman lazım. Bir de sağa doğru atman lazım. Bir de sola doğru atman lazım. Bir de bu ışınları attın ya. Bunların senin o yapay zeka yazdığın kamera yapay zekasında anlamlı bir kodla işlenmesi gerekiyor ki bu kamera hata yapmasın. Mı? Şimdi bak bunların böyle teferruatlarına girip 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 milletin kafasını yakmayalım. Şuraya dönelim. Kamera kontrolünü sana verdim. Ne oldu Sadi?
Her şeyi çözmüş oldun.
Her şeyi çözmüş oldum değil mi?
Sen kamerayı düzgün kullanamazsan girersin. Terrain'e de girersin. Duvarın içine de girersin. Düzgün kullansaydın.
Girersin dedim. Bak development'tan kaçtım.
Evet.
Milletin kusacağı bütün efektleri de bana ne abi, kamera sende.
<laughs> He, düzgün oyna diyorsun.
Oradan çekme buradan çek dedim. Değil mi? Düzgün oyna dedim değil mi? Bak mesela development'tan kaçtım. Ama Last of Us'ta ne yapmışlar?
Evet. İçinden geçmişler.
Abi içinden geçmişler. Deliler gibi kameraya kasmış adamlar.
Aynen öyle.
Hayvan gibi kasmışlar.
Evet.
Anladın mı? Şimdi burada sen işte bir oyuna bakarken işte kafam benim şunu diyor. Abi manyak bir development var ya burada. Hemen yakalıyor kafamı, anladın mı?
Evet, evet.
Çünkü bakıyorum kamera hareketine bakıyorum, içinden girmiyor, zorluyor, başka bir açıya geçiyor. Mesela şunu da yapabilirim kamerayla ilgili. Gene bir örnek vereyim. Bir nesne geldi.
Hı hı.
Nesneyi fade'le dissolve effect gibi yok edersin kamera yaklaşınca.
Ha, evet.
Kameraya böyle bir atarsan ışın atar sürekli. Önüme bir nesne geldi. Şu mesafeden sonra nesneyi abi sil.
Sil. Opacity'sini düşürerek.
Opacity'sini düşürerek sil abi.
Hı hı.
Kamera geçer.
Aynen öyle.
Mükemmel. Kameranın önüne gelen nesneler için hepsinin için yap. Bunu geç.
Evet, Ghost of Tsushima'da böyle mesela.
Geç.
Ağaçların yanından geçerken içinden geçiyorsan eğer yok oluyorlar, tekrar geliyorlar.
Peki şöyle bir şey yaparsan ne olur? Abi bu nesne geldiğinde kamera sağa veya sola giderek geçecek. Dediğinde ne olur biliyor musun?
<laughs>
Öyle bir patlar ki senin yazdığın kamera kodu abi.
Of, evet.
Çünkü onun development'ını yapmak var ya, onun böyle sağından geçeceğine karar vermesi, solundan geçeceğine karar vermesine hükmetmek, yani onun kodunu yazmak. Sırf böyle bir şey değil ki zaten, yani o kadar basit bir şey değil, onu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı. Evet, evet.
Çünkü o kadar, sen düşün bir dünya yapıyorsun, senin hesaplayamayacağın o kadar model üst üste, terrain yapıları, ağaçlar, animasyona giren objeler. Çünkü burada fizik proxy'si, sonra burada.
Of, evet bir de o var. Aynen.
Şimdi bir an burada oldu, sonra geldi bir daha geldi. Kamera ne yapacak abi şu anda?
Evet. Evet.
Gibi gibi senin aklına hayale gelmeyecek Olaylarla karşı karşıya kalıyorsun. Seni şimdi bunlara öyle bir genel bir çözüm yapman gerekiyor ki hem kameran patlamasın hem çok düzgün gözüksün oyuncu tarafından da. Ulan ne kamera yazmış adamlar desin adam.
Hı hı.
Ve bunların çıkabilecek sorunları da minimuma indirsin. Demek ki ne yapman gerekiyor burada? Hayvan gibi development yapman gerekiyor.
Çok zor. Kafayı yakman lazım.
Kafayı yakman lazım. İşte bu böyle oyun çok az var sadece dünya üzerinde, anladın mı?
Evet. God of War'da patlamıyor mesela.
Patlamıyordur aynen.
Ondan sonra işte en son The Last of Us 2'de patlamıyor. Yani hiçbir şekilde hem de. Böyle küçücük aralara giriyorsun, eğiliyorsun, etrafında çeviriyorsun. Yukarı kalkıyor, aşağı iniyor. Yok kapak açıyorsun. Onunla birlikte içeriye giriyor, tekrar çıkıyor. İşte duvarların arasından geçiyorsun, kapıdan geçiyorsun. Kapıyı kapatırken o bir anda gelip seninle birlikte geçiyor falan. Zaten plan sekans gibi oynuyorsun oyunu yani neredeyse.
Ve saçma böyle bir hızlı bir yavaş falan hareket de yapmıyor.
Yok öyle yok.
Her şey çok yumuşak gidiyor falan.
Evet. Aynen öyle. Bir de ayarlarını da vermişler sana. Ayarlara girdiğin zaman kameranın sağa sola dönüş sensitivity'si falan hani her şeyi de sana customizasyon yapma imkanı da veriyor.
Evet.
Yani ben yaptım böyle oynayacaksın da demiyor yani bir yandan.
Evet.
O da çok güzel.
İşte bunlar hep böyle belalı süreçler sadece. Yapay zeka konusu da böyle. Third person yapıyorsan böyle AI böyle. Ondan sonra item almalar animasyonlarıyla beraber onların sistemleri böyle.
Hı hı.
Hepsinin bir böyle top level'ı var. Öyle düşün hayatta. Bir de low level'ı var. Sen diyorum ya şöyle bir şey yapıp şuradaki nesneyi aldırabilirsin.
Evet.
Belki oyuncu bunu kabul edebilir.
Evet.
Ama onu gerçekten gidip almak var ya sadece.
Hı hı.
Çok zor oğlum onun development'ı.
Çok zor evet.
Şimdi bunu böyle aldıran adam şunu anlatmak istiyor sana. Oğlum bak biz normal developer değiliz he demek istiyor adam sana. Anladın mı ne demek istediğimi?
Hı hı.
Çünkü bunu böyle 1000 tane projede bir tane görebilirsin. 100 projeden bir tanesi böyledir. Anladın mı demek istediğimi?
Evet.
Çünkü çok zor oğlum bunları yapmak. İşte neden belli bir yerden sonra oyunun içine giremiyorsun ha? Bunlar bir örnek olsun insanlara.
Hı hı.
Belli bir yerden sonra işle uğraşınca, oyun işiyle uğraşınca bayağı bir uzun sene oldu çünkü. Şöyle bir şey oluyor. Sen bir en basit bir şeyle de uğraşmış oluyorsun oyun yapımında. En kompleks şeyle de uğraşmış oluyorsun. Onlarla ne kadar efor yakıldığını biliyorsun. Onun teknolojisinin ne kadar zor olduğunu biliyorsun. Yapımının sanatsal tarafının ne kadar düşündürücü ve zor olduğunu görüyorsun artık. Bunun üzerine oyun oynamaya başladığın zaman hep kafan artık da kafanda bir şey çıta kırılmış oluyor senin.
Evet.
Sen artık onun nasıl yapıldığını decode etmeye başlıyor kafan. Anladın mı demek istediğimi?
Evet. <laughs>
Diyor ki bak bunu şöyle çözmüşler. Bunu böyle yapmışlar. Şu texture'ları boyamışlar. Çünkü buradaki tekrarı kapatmak istemişler. Şunları böyle yapmışlar. He, bunu boyayamazlar çünkü buralara dekal basmışlar. Terrain'i böyle yapmışlar çünkü PlayStation 4 oyunu bu. Çünkü terrain'e şey basamazlar.
Hı hı.
Tessellation basamazlar diyorsun mesela.
Evet.
Anladın mı? Objedeki segmentasyonlara bakıyorsun. Diyorsun ki bak mesela bu o modelleri yapan adamlar manyakmış. Şunları yapan adamlar orta seviyede grafikerlermiş.
Evet.
Onların kafan ayırmaya başlıyor.
Hı hı.
Texture size'lara bakıyorsun. Diyorsun ki bak Küçük modellerde hep 512 basmışlar. Biraz daha büyüyünce 1024 basmışlar. Büyük olan objelerde ve dikkat çekecek yerlerde de hep 2048 ve 4096 tekstür basmışlar diyorsun. Hep böyle kafan böyle çalışmaya başlıyor.
<laughs> Evet.
Hep onları analiz ediyorsun, anladın mı? Ne olmuş?
Çok acayip bir şey.
Suya bakıyorsun. Sudaki harekete bakıyorsun. Dağılmaya bakıyorsun. Suyun cıvıklığı, velocity'si bilmem ne nasıl ayarlanmış.
Aynen öyle.
Bunlara bakıyorsun. Tamam mı? <laughs> Yansımalar nasıl olmuş? Real time bir yansıma var mı? Projeksiyon bir şey mi var? Yoksa cube map'ten mi geliyor yansıma? Gibi gibi gibi.
Evet.
Hep kafam böyle çalışıyor, anladın mı? Skylight'la mı aydınlatmışlar? Real time bir aydınlatma mı oluyor? Backlight mı var? Backlight, skylight normal sunlight'la mı çalışıyor?
Hı.
Yoksa her şey pozisyonunda duruyor, öyle mi backlight alındı, öyle mi yapılıyor gibi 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 onlara bakmaya başlıyorsun, anladın mı?
Evet ya, çok zor. Şimdi bunları düşünürken de Joker Batman'e ne demiş? <laughs> Duyamıyorsun zaten yani.
Tabii tabii, çok onunla ilgilenmiyorsun aslında, anladın mı ne demek istediğimi?
<laughs> Evet.
Adamların oradaki mükemmel çözümünü yakalıyorsun.
O zaten çok büyük bir zevk oluyor bir yerden sonra.
Evet. Ulan diyorsun, vay diyorsun lan burayı bak nasıl çözmüşler ya diyorsun.
Evet yani.
Görüyor musun diyorsun optimum çözümü.
Evet.
Burada diyorsun bak kamerayı şöyle döndürüp şuradan geçirdiler çünkü buradaki animasyonu yapmak çok zordu. <laughs> Buradan böyle getirip gösterdiler ve iş bitti.
<laughs> Evet. Evet.
Ulan çok akıllı adamlar lan diyorsun.
Mesela yine işte şeyde The Last of Us 2'nin silah kostümizasyon masaları var ya.
Evet. Aha.
Orada tam böyle kafasının arkasından şuradan bir kamerayla çekiyor.
Aha. Aha.
Önünde masa var. Şuradan işte bir tane ışık yakıyorsun her gittiğin yerde.
Aha.
Sonra silahı ilk önce sen oraya giderken işte şarjörünü çıkartıyor, yok kablosunu çıkartıyor, masaya koyuyor. Ondan sonra sen oradan işte menüden seçiyorsun. Şunu geliştir. O alıyor, tam böyle kafasının arkasına denk gelecek bir yerde. Şlak şuluk sesler geliyor falan filan.
Hı hı.
Yapıyor, yapılmış halini bu tarafa çıkartıyor.
Evet.
Çünkü orada tam olarak o işte küçük parçayı alacak, vidayı alıp oraya vidalayacak falan o animasyonları yaptırmak çok zor.
Evet. Evet, zor.
Bunları da göstermemek için biraz önce dediğin gibi kameranın tam böyle görmediği noktaya koyuyor.
Tatlı bir anda.
Evet ve
Zaten sana orada zaten inanılmaz bir detay gösteriyor aslında.
evet, aynen öyle.
Şimdi aslında şöyle bir fake yapıyorlar orada. Sana o inanılmaz detayı gösteriyor ya.
Hı hı.
Ondan sonra o küçük detayı yapmak zor.
Evet.
Meşakkatli bir iş. Bir de çok fazla silah çeşidi var. Çok fazla animasyon şeyi var.
Aynen. Parça çeşidi var falan.
Gerek yok. Bu kadarını da göstermeye gerek yok.
Hı hı.
Oyun lan bu. Zaten bu oyunda da 3 saniye gözükecek bir şey bu.
Tabii. Aynen öyle.
Anladın mı? Onun için orayı kaçırıyorlar hemen. Diyorsun ki abi mükemmel çözüm.
Sana da koymuyor oyuncu olarak.
<clears throat> Tabii koymaz.
Ya burayı da niye yapmadınız ya da ben onu görmek istiyordum diyebileceğim bir şey değil.
Evet. Evet.
Ben zaten hemen bitsin de gideyim adam vurayım istiyorsun yani.
Zaten aslında şovu yapıyor zaten adam sana. Değil mi?
Aynen öyle.
Şovu yapıp tokatı vuruyor zaten.
Evet. Aynen öyle.
Ha bak biz manyağız oğlum. Bunu gördün mü hiç oyun dünyasında böyle bir şey diyor herif sana.
<laughs> Evet.
Bu incelikte bir şey diyor yani mesela.
Yok.
Mesela fizik nesneleri ne kadar nasıl hareket ediyor? Nasıllar? Örnek buna Cyberpunk 2077'nin trailerını izlediğimde konuşmuştuk hatırlıyorsanız.
Evet.
Şöyle dedim. Bak bu oyunun development'ı çok iyi değil abi. Yani 100 değil bak. Bu herifler çok büyük bir yere kafa atıyorlar.
Hı hı.
Ama şu anda bu in-game trailer'dan şunu anladım ben abi. O kadar değilmiş abi.
Evet.
Bunu anladım şu anda. Neden?
Hı hı.
Bak trailer'da benim hemen gözüme çarpan şeyleri söylüyorum sana. Bir, araba fiziğine baktım. Araba fiziği 100 üzerinden değerlendirelim 80, 75, 80. Normalde ne bekliyorum ben? 100 bekliyorum adamlardan. Neden? Çünkü bak benim beklentim niye böyle?
Tabii. Hı.
Çünkü senin kafa attığın şey Grand Theft Auto abiciğim.
Evet.
Sen Rockstar'a kafa atıyorsun bu oyunu yaparak. Şimdi Rockstar'a kafa atabilmen için senin Rockstar kadar, en azından şu anki Rockstar kadar development yapabiliyor olman lazım. En son örneği neydi Rockstar'ın?
RDR 2.
RDR 2 idi. Şimdi bu firmalar indie firmalar değil ki ben bakınca development'larına abi önemli değil deyip geçeyim.
Evet.
Şimdi bu adamın iddiası ne? Ben dünyanın en iyi oyunlarından birini yapacağım iddia. Şimdi bu iddiayı reklamlarla, lansmanlarla diyorlar ki bak biz en iyisini yapmaya geliyoruz abi diyorlar, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Şimdi o zaman benim kafamda şöyle çalışıyor. En iyisini mi yapmışlar? Dur bir bakayım diye çalışıyor kafam.
<laughs> Evet.
Anladın mı?
Evet.
Bu sefer neyi görüyorsun? Animasyonlardaki katları görmeye başlıyorsun.
Hı hı.
Diyorsun ki animasyon şuraya kadar geliyor, tık buraya doğru atıyor animasyon.
Evet.
Diyorsun ki bu heriflerin, bu şimdi bu videoyu yaparken sanat yönetmeni, motion capture, temizleyicileri, bu animasyonların riglerini giydirip izleyen adamlar falan filan ayakta uyumuyorlardı herhalde.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Bunu görememiş olamazlar.
Hı hı.
Demek ki şöyle demişler. Abi bunu boş ver şu anda. Yani development'ın yükü o kadar ağır ki projede.
Hı hı.
Abi bunları es geçelim. Sonra bir ara bakarız bunlara <laughs> gibi geliyor. Böyle düşünen bir firma işte bunu yıkamaz. Mesela orada bir gene fizik sisteminin sapıttığı bir yer vardı. Adamın kafasını kesiyorsun. Kafa böyle top gibi sekiyor, sekiyor, <laughs> olduğu yerde dönmeye başlıyor.
Evet.
Veya arabayla gidiyorsun. Araba şöyle saçma sapan hareketler yapıyor yolda giderken.
Evet.
Veya şeyler var, vegetation sistemler var. Şu kadar, şu kadar ağaç gibi şeyler var.
Hı hı.
İçinden gelip geçiyor. Bunlar kabul edilemez büyük bir development'ta.
Aynen öyle.
Çünkü bu adam 10 kişilik bir ekiple değil. Bu adam belki 500 kişiyle çalışıyor şu anda. Ve bu trailer'da, in-game trailer'da gördüğüm şey benim. Şunu söylüyor bana bilinçaltından. Bu oyunun şu an development'ta bir hamlık var abi hala.
Evet.
Bu oyun olmamış abi bir şekilde. Yani bu oyunun olmamışlığını şuna göre söylüyorum ben. Kafa attığı yere göre söylüyorum ben.
Tabii.
Anladın mı?
Yani öyle bir çıtada kendilerini gösterdiler ki baktığın zaman onları orada göremiyorsun.
Evet. O zaman bu hataların olmaması gerekiyor.
Yani ondan bahsediyorum. Evet.
Sen oradaysan development'ta bunlar çok basit şeyler.
Hı hı.
Çözülemeyecek şeyler değiller.
Evet.
Çünkü çok büyük para var. Çok büyük ekip var. Anladın mı?
Tabii.
Ve sen diyorsun ki iddia olarak ben en iyisiyle geliyorum ve buraya kafa atıyorum.
Hı hı.
Şimdi senin o zaman rakibin kadar iyi olman lazım. Ne demek istedim abi? Bak şimdi oyun iyidir kötüdür konuşmuyoruz burada.
Hı hı.
Oyun çok iyi olabilir.
Çıksın göreceğiz zaten.
Development'tan bahsediyoruz şu anda. Ne demek istediğimi anladın mı?
Evet. Evet.
Hatalarından bahsediyoruz.
Hı hı.
Mesela çok büyük bir dünya yaptıkları için gerçekten işleri çok zor. Bak ben işlerinin tamamı kafam basıyor şu an. Neyi nasıl çözdüklerini anlıyorum. Ama bu büyüklüğün içinde hani sinek ufaktır mide bulandırır diye bir laf var ya.
Evet.
Gördüğüm hatalar o kadar basit ki. Bu hataların olmaması gerekiyor diyorum. Anladın mı?
Mesela şey oluyordu. Araba boş bir yolda giderken Evet.
Level of detail'lar çok erken yükleniyorlar.
Aynen öyle.
Çünkü open, yani demek ki çok büyük harita yetmiyor, ekran kartının poligon işleme miktarı yetmediği için LOD'ları yakından yüklüyorlar.
Hı hı.
Bu da şunu gösteriyor benim kafamda. Demek ki oyunda bu sistemin başındaki adamlar model yapılarını doğru kurmamışlar.
Hı.
Yani hangi modelin hangi segmentasyonda olacağı ile ilgili planlama kötü olmuş. Bu buna delildir.
Evet.
Anladın mı? Bu oyunun sen sahibi olsan, bu teknolojinin tamamına vakıf bir adam olsan ilk söyleyeceğin şey bu ekibin başındaki teknik artistler kimse gelsinler.
Hı hı.
Neden bu mesh'leri bu kadar yüksek yapıp poligonu adam gibi dağıtmadınız da bunlar bu kadar önden yükleniyor dersin adama.
Evet.
Veya gene silah sahnesinde bir şey vardı. Silahın ön tarafındaki texture'ın çok bozuk olması mesela.
Evet.
Oğlum bu yani bu kameraya gelen şey. Burada sanat yönetmeni de yani bu işin trailer'da kamera nereden gelecek, nasıl gösterecek? Oğlum en azından orada bari texture'ı değiştirin. Anladın mı?
Evet.
Kaliteli gözüksün. Çünkü gözümüze sokulan bir şey bu.
Aynen öyle.
Bizim. Hani bunu kabul edilemez şeyler var. Ben bunları aceleye veriyorum çünkü proje gecikti.
Hı hı.
Hadi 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 başlamıştır projenin içinde. Yetiştirmemiz lazım abi başlamıştır.
Birkaç kere ertelendi zaten.
Birkaç kere ertelenmiştir. Onların stresini ben anlayabiliyorum. Yaşadıkları şeyi de anlayabiliyorum. Çok zor çünkü oğlum oyun yapmak.
Hı hı.
Gerçekten çok zor bir iş. Onun için böyle şeyler var. Yani onun için oyun oynarken bildiğin zaman işte sade. Bunları böyle anlattık ki.
<laughs> Evet.
Bildiğin zaman senin işe bakışın değişiyor. Anladın mı?
Hı hı.
Ben şey içinde Hideo'nun son projesi olan Death Stranding de içinde. Burada da konuşmuştuk hatırlarsan.
Aynen öyle.
Ne demiştim? %50 %50. Bu oyunun kötü olma ihtimali var abi.
Evet.
Çünkü development'tan anlıyorum, anladın mı? Yani Hideo'ya yakışmayan bir development var oyunda. Hideo'nun ince o manyak seviyedeki hikaye anlatımı bilmem neyin olmadığını görüyorum zaten.
Detaycılığı.
Gameplay'de görüyorum yani ben, anladın mı? Hareketlerin kaymalarından, absürtlüğünden.
Evet.
Bir sahne vardı mesela, extra jump mı ne, böyle bir o kadar kötüydü ki mesela. Yani kesinlikle ben o oyunu yapıyor olsam o özelliği kaldırırım ya. <laughs> Anladın mı? Derim ki böyle bir şey olmayacak abi oyunda derim.
Ya da animasyonları hani güzel olsaydı yine yedirebilirdi.
Ya çünkü bunların şöyle bir savunması yok. Ben indie projelerde bunların hiçbirine bakmam. Umurumda bile olmaz.
Hı hı.
Çünkü derim ki zaten adamın imkanı yok baba.
Evet.
Ama senin altında motion capture ve dünyanın en iyi motion capture stüdyolarından biri varsa o hareket kabul edilemez. Ne demek istediğimi anladın mı? Bunun olmaması gerekiyor. İşte birçok birçok şey var böyle oyunlarda insanı bağlayan şey.
Hı hı.
Ha, bunlar çok da önemli şeyler midir oyun güzelse? Çok önemli değil.
Tabii.
Ama mesela ben Death Stranding'den ne bekliyordum? 10 üzerinden 10 bekliyordum abi.
Evet.
Death Stranding ne geldi bana? 7 geldi abi. Ne demek istediğimi anladın mı?
Hı hı.
Hayal kırıklığı oluşturdu bende.
Evet.
Çünkü onu beklemiyordum ben. Beni çok ters köşe yaptı oyun. Çok fazla mantık hatası var çünkü oyunda. Gameplay'inde de var.
Oyunun işleyiş sisteminde de var. Yani Hideo'dan onu beklemiyorsun. Diyorsun ki Hideo bunu öyle bir yedirir ki bana, hikayede de öyle güzel anlatır ki bana, ben bunu kabul ederim.
Hı hı. Evet.
Ben zaten kabul etmeye de hazırım.
Hı hı.
Ne demek istediğimi anladın mı?
Tabii tabii. Zaten seviyorsun adamı.
Ama onu... Heh.
Oyunlarını seviyorsun, hikayelerini seviyorsun.
Evet. Seviyorsun.
Bir de abi hani o soru sorulma olayı var ya sana.
Evet.
Şimdi o kadar detay bir yerden bir soru geliyor ki. Şimdi bunun öncesini biliyor mu acaba?
Tabii.
Ne kadar biliyor gibi sende başka sorular uyandırıyor. Ve kitlenip böyle <laughs> cevap verememe durumu oluyor.
Türkiye'de genelde şöyle bir yanlış yapılıyor. Hiç lazım olmayan bir iş o projenin o omurgası oluyor. Yani ana kaideyi onun üzerine kuruyorlar. Oğlum sana lazım değil sana bu iş ya. Bunu çöpe at. Hani geçen hatta bir örnek vermiştim menü sistemleriyle ilgili hatırlarsan.
Evet evet. Evet.
Yani ana kaide ne abi?
Ertuna'yla olan video.
Yani olmazsa olmaz ne? İlk önce onu yapman gerekiyor.
Hı hı.
Bir önceki videoda da şöyle bir şeyden bahsetmiştik. Oğlum zor olan şey gerçekçiyi yapmaktır.
Evet.
Çünkü orada bir ton bilgi gerekir, birikim gerekir. Oturup hemen yapamazsın gerçekçi bir grafik. Şimdi makinaların iyi olması bilmem ne falan bunlar önemli değil. Şimdi RTX kartlar var. Bir tane objeyi koyuyorsun, RTX'i açıyorsun, ışığı koyuyorsun. Çok gerçekçi grafik veriyor. Bu kastı değil ki bunu kaç kişi oynayacak? Kaç tane adamda RTX grafik var?
Tabii.
Tamam mı? Eğer böyle olsaydı zaten Last of Us'ta RTX açıp yaparlardı değil mi? Niye yapmadılar? Değil mi? Çünkü PlayStation 4 donanımında çalışması gerekiyor ve o mükemmel grafiğin çalışması gerekiyor.
Evet. Aynen öyle.
Bunu da challenge oğlum. Bunu yapmak çok zor oğlum, bunu yapmak. Çok çok zor oğlum hem de. Bunu anlayamıyor insanlar. Şurada bir kitlenme var sadece.
Hı.
Diffuse channel'ına kaplamayı bağlayıp normal map'e kaplamayı bağlayıp ambient occlusion'a kaplamayı bağlayıp shader yaptığını düşünüyor insanlar.
Hı.
İşte gerçekçi oldu ya diyorlar.
<laughs>
Anladın mı? Sen benim hiç böyle bir shader yaptığımı gördün mü? Materyal yaptığımı gördün mü bugüne kadar?
Yok.
Ha? Master materyal falan. Görüyorsun değil mi benim materyaller nasıl?
<laughs> Evet.
Böyle.
Senin tamamı parametrik çünkü yani.
Çünkü tamamı parametrik. Ve klonlanabiliyor, instance edilebiliyor filan etc. gidiyor.
Evet.
Şimdi oğlum bunu yapmak zor işte. Çünkü kafa yakıyorsun. Bazen bir günde bir tane materyal yapıyorum ben.
Evet.
Sabah da oturuyorum, akşam kalkıyorum bir materyal yapmış oluyorum.
Ve bir tane duvar olmuş oluyor.
Evet, bazen oturuyorum bir model yapmış oluyorum.
Hı hı.
Bir tane model ya.
Evet.
Gün gidiyor. Bazen oluyor bir haftada bir model yapıyorum.
Evet, bir de bu düzeydeyken yani bu. Hani aynen.
Anladın mı? Çünkü bunun bir zaman maliyeti var. Oradaki senin işte bilinçaltı şöyle çalışıyor. İnsanlar bunun farkında değiller. Baktığın zaman bir şeye senin background'da, aklının arkasında o modelin nasıl olmasıyla ilgili bir veri var aslında.
Hı hı.
Sen onu işletiyor kafan ve diyor ki evet bu gerçekçi olmuş diyor. Tamam mı?
<laughs> Match oluyor.
Bunu sağlayan şey ise detaylarda gizli sadece. Genelde gizli değil bu.
Evet.
İnce detayda gizli. Mesela hatırlarsan sana bir deri koltuk örneği göstermiştim.
Tam onu söyleyecektim ben de. Evet.
Hatırladın mı?
Evet evet.
Koltuğu kopyalıyorduk.
Hı hı.
Üzerindeki tüm işlemelerle birlikte değişiyordu.
Aynen öyle.
Hiçbir koltuk birbirinin aynısı olmuyordu. Ama instance oluyorlardı, değil mi?
Evet. Hı hı.
Normalde dünyada böyledir çünkü. Sen o şimdi koltuğu bir masaya koyup Kopyaladığın zaman ve kameraya yerleştirdiğin zaman insanların kafasında ama burası bir gerçekçi gözüküyor var ama nasıl olduğunu tarif edemeyebilir insanlar.
Evet.
İşte ben baktığım zaman onların o tarif edemediği şeyin nasıl yapıldığını biliyorum. Anladın mı? <laughs> Aradaki fark bu oluyor.
Evet.
O zaman ben diyorum ki bak takdir ediyorum çünkü şöyle çözmüşler.
Evet.
Sorulara bağlayacak olursak buradan. Şimdi bir şey soruyor insanlar çok spesifik. Abi işte bu modeller nasıl iyi olur mesela?
Hmm.
Şimdi sen nasıl bir grafik yapıyorsun? Full realistic mi, cartoon mu? Hepsinde iyi olma sistemi farklı.
Evet.
Şimdi model çok iyi olabilir. Işığın kötüyse modeli güzel gösterme şansın yok.
Hı hı.
Işıklandırman çok iyi olabilir. Modelin çok iyi olabilir. Üzerindeki texture'lar kötüdür. Gene kötü gözükür.
Evet.
Anladın mı? Totaliyle mükemmel olması gerekiyor.
Hı hı.
Her şeyin doğru olması gerekiyor. Renk paletinden tut da bilmem neye kadar. Color correction'dan ışık ayarlarına kadar her şey. Yani onun için soruları anlayamıyorum bazen, anladın mı? Şu şöyle mi? Bu mesela şuraya şu nasıl yapılır? Yani şöyle iki tane ayar var orada. Onu yaparsın ama bu iki ayarın milyon tane ihtimali var.
<laughs>
Güzel gözükme ihtimali var.
Evet.
İşte doğru ihtimal ne?
Paralel Universe'ın ışığını senin 250-300 kere değiştirmen gibi bir şey.
Evet. Yani belki 500 kere değiştirmişimdir. Anladın mı? Her gün açık projede bir yarım saat ışıkları değiştiriyordum. Anladın mı?
Yani işte bu emeği gösterdikten sonra senin işinle alakalı hani hiçbir şey bilmeyen bir insanın işte gelip de ya zaten bunun renk paleti kahverengi yani.
Hı hı.
Bunu zaten yapmak kolay demesi böyle <laughs> kafasından koparasın geliyordur yani.
Evet. Yok, ben öyle şeylerde şey diyorum, cahil muhabbeti deyip geçiyorum. <laughs> Çünkü bilginin bir ağırlığı var sadece. Bir adamın zeki olduğunu, kafasının çalıştığını nereden anlarsın biliyor musun? Sorduğu sorudan anlarsın. Öyle bir soru sorar ki herif, dersin ki bu herifin kafa var ya zehir gibi çalışıyor. Ben öyle diyorum mesela.
Hmm.
Adamın çünkü olaya yaklaşımı, onun background'da düşündüğü şeylerin yansımasında var soru. Sorunun içinde onun yansıması.
Evet doğru. Evet.
Hemen anlıyorum. Diyorum ki bu adam akıllı bir adam ha diyorum. Gel diyorum. Bak böyle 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 o zaman anlatıyorum. Ona background'uyla anlatıyorum.
Evet.
Ama öyle bir genel soru soruyorsa herif, buradan da şunu anlıyorum. Bu herifin background'ı hiçbir şey bilmiyor.
Evet.
Bana direkt bu ayan oluyor. Diyorum ki hiçbir şey bilmeyen adama da çok genel bir cevap verilir.
Hı hı.
Çünkü zaten onun bir işine yaramayacak bu bilgi aslında. Öylesine soruyor.
Evet.
Anladın mı demek istediğimi?
Mesela geçen gün Discord'da bir arkadaşımız şey yazmıştı. Strateji oyunu yapıyoruz. İzometrik bir grafik tarzımız var ve burada çok büyük optimizasyona ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bütün modelleri ve bütün işte terrain'in her şeyin boyutunu 0.03'e düşürsek optimizasyon yapmış olur muyuz?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey değişmez.
Yani ben de işte sadece olmaz yazıp ondan sonra mecburen hani orada düzgün sorular kalsın diye silmek zorunda kaldım.
İyi onlar.
Mesela hani şimdi bu arkadaşın biraz önce dediğin gibi bu konuyla alakalı hiçbir şey bilmediğini gösteriyor. Çünkü poligon sayısı aynı hani ya da işte buradaki mesh videosunu izlememiş, optimizasyon videosunu izlememiş işte ya da herhangi bir yerden böyle bir şeyle alakalı bilgisi yok.
Evet. Tabii. Evet. Evet.
Onu görüyorsun. O zaman da işte dediğin gibi cevap verme ihtimalin kalmıyor.
Evet.
Şimdi ben sana orayı nasıl anlatayım oluyorsun.
Evet. Nasıl? Çünkü o kadar genel bir şey ki optimizasyon.
Evet.
Kod tarafı var, grafik tarafı var. İki boyutlu, üç boyutlu olarak değişiyor burada. Senin projeyi düzgün anlayıp masaya vurman gerekiyor.
Hı hı.
Bana arada gelip şunu soruyorlar. Abi böyle böyle bir şey var. Bunu biz nasıl optimize edeceğiz? Ama projeyi masaya yatırıyorlar. Ben bakıyorum. Bütün analizleri yapıyorum. Ondan sonra diyorum ki şuraya müdahale edeceğiz. Buranın içinden geçersek bu proje optimize olacak. Öyle oluyor abi. Anlaman lazım yani. Bunu günler, saatler sürüyor.
Aynen öyle. Bizim Discord kanalında da Oyunumun Tadına Bak kanalına atılan oyunlarımız var.
Hı hı. Evet.
Zaten bize işte Instagram'dan gönderiliyor, maillerden gönderiliyor.
Onları inceleyeceğiz inşallah.
Bunun hakkında da bir tane program çekelim abi.
Tamam.
Onları bir oynayalım.
Tamam.
Üçerli üçerli mi yaparız artık? Ömer Bey kaçarlı yapalım.
Üçerli üçerli olsun.
Üçerli üçerli olsun.
Üçerli olsun. O zaman bunlara bu şekilde destekler, mentörlükler buradan belki Kenan Komutan'la birlikte, Oğuzhan abiyle birlikte yapabiliriz.
Aynen. Aynen. Tabii tabii olur. Tabii tabii.
O zaman programı kapatalım.
Kapatalım Sadi.
Beğeniler bizim için çok önemli.
Azmış. Beğeniler azmış. Öyle diyorlar.
Beğeniler yani
Öyle
Yok ya.
Larry'ciğim aradı.
diyorlar.
Az önce bir yorum atmış. İlk defa dislike olmayan bir video gördüm YouTube'da diye.
<laughs> Evet yani bizim videoların altında dislike olursa izleyicilerimiz onlara küfür ederek dislike'ı kaldırmasını istiyorlar.
Evet.
Böyle bir kanala dönüştük yani.
Evet, evet.
<laughs> Teşekkürler, çok sağ olun.
Evet.
Böyle bize destek verdiğiniz için. Destekçilerimiz şu anda aksın. Sonra belki bir daha akar.
Kurban Bayramı geliyor.
Evet.
Akraba gruplarına bayramlaşmaya mütakiben bizim linkler paylaşılsın.
<laughs>
Kanal öyle dededen harçlık istemeyle olmaz. Bizim katıl linki gönderilsin.
Evet. Evet.
O zaman ben bunun için bir tane gönderi yapıyorum. <laughs> Kanalımda aşağıda açıklamalarda ilk yorumda da paylaşacağım. Onu herkes birbirine <laughs> WhatsApp'tan atsın.
Evet.
Lorem ipsum kurbanınızı kutlar diye.
Evet.
Güzel.
<laughs> Ayrıyetten ne var Ömer? Sen daha iyi bilirsin bu işleri.
Birçok projemiz var.
Evet.
Birçok yeni konukla daha detaya inen içeriklerle karşınızda olacağız ama bunun için
Bize destek olmanız lazım.
evet, en azından izlenmeler, evet.
Katıl tuşuna aşağıdan basabilirsiniz. iPhone'dan çıkmadığını söyleyen bazı arkadaşlarımız var.
Öyle duyduk, ben arayacağım. Tim Cook'u ben şahsen arayıp soracağım. Yani böyle bir şey deniyor. Hani bizim kanalın katılına mı göz diktin artık? Yeter!
Tim alo! Alo! <laughs> Bir de böyle muhabbet var ya.
Ya bu katılı ne yapacağız yani, görmüyorlarmış.
Ses gelmiyor mu oğlum?
Ya sen katıl bari ya.
Dı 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 dı.
<laughs>